Merhaba arkadaşlar, newdaynewgame'in Hunger Games bölümüne hoş. Hunger Games ne lan?
Oğlum part iki yapıyorsun. Unuttun mu?
Hexxit, Hexxit bölümüne hoş geldiniz.
Ha.
Yanımızda Fırat Barış var. Spider-Man, Spider-Man, S D R Spider-Man.
Ben
Kafamda şapkadan buldum bak, sendeki şapkadan buldum.
İyi. Beyler ben de sırf meraktan şu meşhur X'e basıp E- E'ye basıp X'e basma olayını yaptım.
Hadi gidelim.
Bir de yapmayacağım, özür dilerim.
Nasıl bir şeymiş ki?
Ya işte protection falan veriyor ya.
Oğlum çok havalı duruyor aşağıda. Arkamıza eşya alınca. Nereye gidiyoruz?
Kule kule ben biliyorum. Dümdüz devam et.
Nerede?
Dümdüz devam et gel.
Bekle dur, geleceğim.
Bu sefer de kule yapacağız beyler.
Kule mi yapacağız?
Aynen.
Kule mi yapacağız diyorsun?
Kule yapacağız diyorum.
Kule mi yapacağız?
Kule. Bak gözüküyor.
Kule mi? Bekle dur o zaman. Bu sefer kuleyi nasıl yapacağız biliyor musun? Nereye gittin lan?
Dümdüz yardım oradan.
Hani neredesin?
Buradayım.
Geliyorum. O ne lan? Aha.
Kule.
Aha bak bak. Bence hile yapalım.
Ya anladım senin şeyini. <laughs>
Spider-Man, Spider-Man. S D R Spider-Man. Ben Spider-Man.
Ama hiç heyecan olmaz ki o zaman ya.
Sen hadi bakalım kim daha önce çıkacak. Sen yıkarak çık. Her şeyi alarak çık. Ben Spider-Man olarak çıkacağım. Spider-Man.
Ha hookshot var la, doğru, ben niye cebelleşiyorum? Oo kastı.
Dondu.
Oo.
Ha düzeldi.
Ha düzeldi. Oo yine dondu. O düzeldi.
Ben de düzeldi. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Yok Box'ta da bu kulelerden var.
Oo dondu.
Tepesinde Iron Golem var. Ağzımıza sıçar. Aa zehirlendim. Ölüyorum. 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 Ee. Gel gel yavaş yavaş yapalım. Kır şunları.
<laughs> Ne oldu? Sen kır, bende kazma yok.
Tepede şey var oğlum. Giant Golem var.
Chest'te bir bok yok.
Kumlar, kuma gerek yok değil mi?
Hadi devam devam devam.
Spider-Man, Spider-Man. S D R, Spa selam, selam beyler. Hayır çekil de sana vurmayayım.
S A.
S A. Kır kır şunları kır.
Sen kıra dur, ben alıyorum.
Ben kırıyorum, sen adamları hallet. Bak zırhlı doğdu bak.
Tamam.
Bak öldürsene oğlum şunu. Bak öldürüyor beni bak. Hiçbir güzel bir şey çıkmıyor. Atıyorum ben bunları.
Kıramıyorum ben bunu, kır şunu.
Niye kazma almadın ki?
Fire spear.
Ya niye vuruyorlar bana? İp var. Hep üstüm başım bal mal şeylerle doldu ya.
Bam.
At, at şunu. Bam.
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 Hadi.
Böyle böyle on saatte çıkarız buraya.
Yapacak bir şey yok oğlum, kule.
Çekilin lan. Aa küçük ibne zehirleniyor.
Zehirledi oç.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Gel gel lan buraya.
Blastları kır. Bak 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 nasıl vuruyor bak nasıl lan.
Ben alt kata düştüm. Savaş.
Çabuk gel.
Savaş, alt kata düştüm savaş.
Elime veriyorlar.
<laughs> Eline veriyorlar. Bekle geliyorum.
Abi git.
Allah'ım ne sani.
Git. Heh.
Aaaa!
Lan kim yaktı?
Ben yaktım. Bak şeyi kullan. Kendine çekme şeyi var ya, onu kullan. Yine düştüm, lanet olsun ya.
Öleceğim. Ölüyorum.
Bekle geleceğim. Ölme sakın ölme.
Ah kaç.
Ölme dayan ölme. Gel. Oğlum tavuk olmuşsun lan.
Ne olmuşum?
Öleceğim öleceğim öleceğim. Bu öldüm. Sana sana T- T P.
Çabuk tep at. Çabuk tep at. Ben de ölmeden.
İnşallah T P açıktır. Açık. Hücum.
Şunları kırın.
Şuriken toz.
Şunları.
Şuriken. Şuriken. Ne çıktı?
Stone Shield var lan dur. Lan ananı ananı ya ananı ya.
Ne çıktı?
Öleceğim. Stone Shield diye bir şey. Aa koruma yapıyor lan baksana.
Lav ne lan? Ha evet. Earth çıktı, Earth. Anvil, Anvil çıktı.
O özür dilerim.
Bak öldür onu lan.
Geldi geldi örümcek geldi yukarıda bak. Şunu öldür. Canım az benim.
Şerefsiz. Kendime çektim örümceği. Nasıl bu? Ne, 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 ne diyorsun bu harekete?
Müthiş. Stone Shield'la ben çıkıyorum yukarı gel.
Ya bunlar daha nereden geliyor?
Yukarıdan düşüyorlar.
Bilenler ya. Dur bakalım. Şu an çok aksiyonlu bir şey yapacağım. Çekil, uzaklaş. Uzaklaş. Tamam.
Niye uzaklaştım?
Çünkü experience aldım.
Kendine mi bastın hep?
Evet.
Ananı. Lan ananı.
Ama biz hep bütün gereksiz şeyleri alıyoruz ha.
Çıkalım şuradan hadi ya.
Senin üstün doldu mu?
Üstüm dolmaz bak.
Allahu Ekber.
Lan. Oğlum nereden düşüyorsunuz? Nereden? Of.
Oğlum üst katı görsen.
Örümcek ağına mı girdin amına? Kırılmıyor mu örümcek ağı?
Oğlum biz niye bu kuleye böyle işkence... Görünmez lan.
Az siktir ben düştüm.
Allah görünmez şey. Bizim hiç zırhımız yok mu? Niye ölüyoruz biz?
Nasıl çekeceğim lan ben bunları kendime?
Allah sizi belanı. Şeyi kullan.
Hookshot mı? Hookshot mı?
Hook shot. Hook shot.
Ha tamam hookshot. Tamam yaptım.
Geber lan köpek.
Ben yukarı geliyorum daha.
kırk bir canı var, ölmüyor lan.
Sen dayandı geliyorum.
Aha öleceğim. Ne kadar acı çektik ya. O ne lan? Oha garip bir kılıç buldum. Çok çok garip bir kılıç buldum lan.
Creeper! Patlama oç! Orros.
Dur bakalım. Baksana bir kılıç buldum.
Aranı.
Dur dur sana kılıç göstereceğim bak.
Arkandayım arkanda.
Görüyor musun? Ha, neredesin?
Ar Göremiyorum arkandan geliyorum dur.
Creeper patlamış.
İşte ben demin patladı. Hani kılıca bak, ha gördüm.
Çok güzel lan.
Evet. Demir alsana. Ha. Siktir.
Üstümüzde malca şeyler var ya. Dur bekle.
Geldi yine amına.
Bak bak beni öldürüyor bak. Bak bak oyuncuya bak. Sizi deşerim lan. Bir de efekt veriyor bu galiba. Gel lan buraya.
İyi gidiyoruz iyi.
Sen git, ben gelmiyorum artık. Ben pes et.
Hepiniz gelin lan.
Pes ettim ben. Benim eşyalarım nereye gitti? Burada ne vardı? Ha tamam buldum. Geliyorum dayan. Çekilin lan. Oğlum bu kule hiç efsanevi değil yani.
Yukarısına daha gelmedi ki.
Orada golem var.
İşte. Oklar içindesin şu an, bir görsen kendini.
Golem Golem bizim ağzımıza sıçar biliyor musun?
Sen şeyi kır git.
Yaklaşamıyorum ki kırayım.
Hadi.
Bak hala doğuya bak bak öleceğim bak bak öldüm. Öldüm. Lanet olsun.
Çabuk T P at ben de ölmeden.
İnsan on beş kez mi ölür?
Spawner'ı kır gel.
Allah'ım çıkan şeye bak.
Gel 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 ha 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 böyle gel gel. Sen de gel ha.
Gel gel doğurdu.
Stone Shield'i kullanmıyorum hiç ya, onu kullanayım.
Son şahit ne ki ya?
Bende Shield var.
Ben iki atıyorum ha.
Vuramıyorlar la Shield'la.
Bak bak hala vuruyor bak. Gel gel.
Şu Fire size ben orospu çocuğu.
Yan lan oçe. Yan.
Ananı amına koyduklar.
Yan köpek.
Yanın lan.
Kendimi de yaktım.
Yanın lan.
Yanın lan.
Bam.
Köpekler ya ölmüyorlar ya. Ben hasta mı oldum?
Çok zor ya.
Ben dedim sana hookshot'la çıkalım diye. Ben isyan ediyorum. İsyan. Alayına isyan. Öleceğim yine. Yine öleceğim. Öldüm.
Çabuk gel T P at. Çünkü, çünkü ben de ölebilirim.
Oğlum bu ne lan? Geberin lan.
Geliyorum kanka.
Ben niye hep kafa atıyorum? Vallahi duvardan çıkamıyorum.
Bam. Bam. Hookshot'la çek. Çek çek çek. Çek baba çek hookshot'la. Öleceğim.
Ölme dayan. Dayan ölme dayan. Bu niye ölmüyor ya? Kalkan basıyor. Skeleton'a bak. Kurtarıyorum bizi. Kurtarıyorum dayan. Tamam. Son birkaç tane kaldı. Sen tam bir tavuk oldun.
Bana mı diyorsun? Bakayım.
Evet. Lan vurmayın lan.
Lan düştüm aşağı lan. F beşe basayım derken bir bok veremedim. Geliyorum. Bura geliyorum dayan.
yüz sekiz canı var. Boss.
Nerede o boss? Bu mu boss?
Bak bana yapıştı. Lan bir skeleton'ın yüz sekiz canı olur mu lan?
kırk dokuz lan, ne yüz sekiz lan.
kırk dokuza indi.
Dostum ben öleceğim kesin. Aşağı mı düştü?
Yanlışlıkla sana vurdum.
Öleceğim ben, çok az kaldı.
Ben de düştüm.
Ölme, ölme.
Ölmedim şu an, ayaktayım. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Ben öldüm. Ben üç, ben beş kat düştüm.
Ölüveririm, çok ucunda şu an her şey. Bak ölebilirim.
Ölme, dayan, ölme.
Ölme işte.
Ölme, ölme.
Bam.
<laughs> Bam. <laughs> Bam.
<laughs>
Bam.
Öldüm kanka.
Allah, nereden doğdu lan bunlar? Sen ölmüyorsun oğlum.
Ucundayım ya.
Çabuk T P ol ya. Hadi gidelim.
Az siktir öldüm.
Dayan, ölme, ölmek yok. Sen benden az öldün lan.
Aynen. Ama var ya zırh mırh kalmadı, kırılacak üstümdekiler. Aa Diamond.
Oğlum skeletonlar üst kattan aşağı düşüyor lan.
Magic Essence var lan, renk renk, onu aldım hemen.
Al al bir şeyler al sürekli.
Çıkamazsak direkt Spider-Man taktiği kanka.
Spiderman. Bu seedleri alayım mı?
Sen neredesin lan?
Ben bir alt kattayım şu an. Üstümdekileri sandığa atıyorum. Dayan. Dayan geliyorum, bekle. Bekle geliyorum, bekle. Bekle geleceğim.
Tamam ben dayanıyorum zaten. Anan.
Dayan geliyorum, dayan.
Bam, on bir vurdum hepsini.
Fırat boşaldı. Fırat boşaldı. Bu kılıç, bu kılıç bit.
Kılıç çevirme. Ananı sik.
Bu kılıçta sonsuzluk var.
Aşağı düşüp öldüm ya.
Bu kılıçta sonsuzluk var ha.
Vallahi mı lan?
Evet. Ya kılıç yok oldu. <laughs> Kılıç bitti galiba. Kılıç orada mı?
Hmm.
Kılıç elim kılıç elimden mi düştü yoksa kırıldı mı?
Kırıldı herhalde de ben öleceğim.
Magnet varsa sana gelmiştir, bir baksana.
Ben aa bende Iron Shield var lan.
Sen neyle vuruyorsun?
Ben da Big Sword.
Magic Essence şeyi buldum.
Baksana Shield'ıma. Bunu giyebiliyoruz mu lan?
Ah düştü. Kim vurdu lan bana? Hangi o? Hangi o?
Bunu her yere giyiyor zaten.
Bak hala vuruyor bak. Bak hala vuruyor bak. Bak hala vuruyor bak.
Aa Shield koruma verdi lan.
Ne düştü lan aşağı? Ne verdi?
Kat acaba?
Bence sen tek tek yukarıları yap. Ben Spider-Man gibi çıkam. Ne diyorsun?
Hayır hayır.
Spider-Man, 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 Spider-Man.
Bende kazma var, gel buraya. Lan gel buraya.
Sen çıkıyor musun? Kaçıncı kattasın?
Bilmiyorum şu an. Kat yazıyorum ananı sik.
Hadi.
Gördüm seni Enes. Dur Enes. Aynı kattayız Enes.
Allah düşüyorum. Düşüyorum. Ah kurtuldum. Ah. Aha. O ne lan? Magic Mirror. Magic Mirror'u gördüm.
Magic Mirror ne la? Ha ayna mı?
Oha kafam bir şey girdi. Niye beni çektin ki?
Ben çekmişim, özür dilerim.
Niye yani?
Nasıl yapıyorsun abi, ben yapamıyorum.
Allah. At çek hemen işte.
Öldüm amına.
<laughs> Allah düştüm.
Ben gene öldüm. <laughs>
Bana T P'len. Bana T P'len. Tamam, T P'lendin mi?
Evet.
Bunu niye yapamıyoruz? Yavaş yavaş da çık çıkacak olsak çıkacağız bunu. Tutun lan. Geliyor mu? Yüksekte miyim ben?
Çok ya dur ben sen öyle takıl dur ben geliyorum.
Bana tutunsana.
Yok yok beni öldürün lan.
Lan Magic Mirror geliyor.
Lan iskeletonlar birbirini vuruyor.
İskeleton ne lan?
Skeleton.
Aman sikerim şeyini ya. Bir anda Magic Mirror oluşuyor biliyor musun?
Oğlum bu iskeletler birbirini vuruyor.
Vurur onlar ibne.
Neyse ben sen bir orada takıl, ben bir taktik taktiksel bir şey yapıp geleceğim hemen en yukarı.
Ben merdivenlerden yukarı çıkıyorum vallahi, hiç gerek yok taktiksel falan.
Dur ben boğulayım da bir dur. O zaman gör beni şimdi.
Niye öldürüyorsun kendini?
Dur dur.
Hook shot mı alacaksın? Ben normal yürüyerek çıkıyorum, bana T P ol. Oldu mu?
Dur daha boğulup öleceğim. Tepe mi olayım? İyi al geldim.
Gel beni izle gel. Daha boğulup öleceğim diyor ya.
Ya bir sürü odun bulup gelip çıkacaktım ya.
Adamın taktiğe gel.
<laughs> Ne taş?
Oğlum bir anda Magic Mirror var ya, o oluşuyor bir anda bir yerde. Nedenini bilmiyorum.
Ben hiç görmedim.
Ben onu sandığa koymuştum. Aha. Neredesin?
Buradayım.
Ne oluyor lan? Allah! Iron Golem!
Ananı sik.
Iron Golem. T P ol bana. Bana T P ol. Sakın ölme. Onçe.
T P oluyorum.
Yapıştım ona. T P ol. Oldun mu?
Ben zaten yukarıdayım şu an. Golemi kesmeye çalışıyorum.
Tamam bekle, doğma. Öldür öldür öldür. Yak onu yak. Düştüm, bir kat düştüm ben.
Ölüyor. Ben öleceğim.
Kim ölüyor, golem mi?
Ben öleceğim.
Dayan. T P ol bana. Bana T P ol.
Heh.
Hazır mısın?
Dur dur daha gel. Dur daha gelemiyorum yukarı.
Yan. Bunun canı doluyor lan.
Lan ben yanıyorum.
Oğlum öldürdükçe canı doluyor bunun.
Dur dur. Ben de bir spear kullanacağım.
Ateş topu atıyor o şey. Kimsin lan sen?
Al amına kodum. Al amına koyayım. Oha!
Öldürüyorum. Çekil de vuram adamı.
Ben öldüm. Silent Geek.
T- T P ol T P.
Ölmedim daha, ölmedim. Öldüm amına. Ne golemmiş be. Al lan al. kırk yedi.
Öldürdüm. Öldürdüm.
kırk. Ah otuz dört. yirmi sekiz.
Öl artık öl.
Oha.
Öl.
Oha.
Sen beni niye kestin?
Ben seni kesmedim. Adamın canı üç yüz oldu birden.
Oğlum beni öldürdüğü için üç yüz oldu. Sen beni niye kestin? Sen neredesin? Niye alt kattasın sen?
En alta düştük ya.
Lanet olsun Fırat.
Beni kurtaran şey şu sarmaşık oldu lan.
Sen beni niye öldürdün?
Lan bina patlıyor dur.
Manyak binayı patlatıyor.
Lan aşağı geliyor dur, o aşağı geliyor. Dur dur, gitmeye gerek yok.
Gel lan.
Gitmeye gerek yok, o aşağı gelecek.
Gelsin. Selam. Allah. T P ol, T P ol, T P ol. T P ol.
Oldum. Yanlış yere T P oldum.
Bir daha T P ol çabuk.
Yine öldüm. Ya çocuk.
Bekle, T P olma. Heh. Sana T P ol dediğimde T P ol.
Merdivenle çıkarız ya.
Alacağız onu, dur. Sen orada beni kesmeseydin ölmüştü o.
Lan ben seni kesmedim. Golem üç yüz oldu birden, bir, bir şey oldu. Şov yaptı.
Tam işte beni kestin <laughs> diye oldu.
Ben seni <laughs> kesmedim.
Sen beni kestin. Fırat Barış Slay'in Enes Batur yazdı.
Heyecan kanka ya.
<laughs> Golem niye alt katlara iniyor? Nasıl çıkacağız geri yukarı?
Dur dur. Bak üstüne düşeceğim golemin.
Manyak.
Nasıl soktum? Ben öldüm. Aa golem aşağı indi. Tamam şimdi bizde o. Buraya yukarıya benzemez koçum.
<laughs> Oğlum manyak. T P ol bana.
Ya zaten ben golemin yanındayım.
Allah sıçtık. Sıçtık, öldür öldür öldür. Öldür o şeyi.
İyi ki var ya o fire protection falan yapmışım, yoksa daha fazla ölürdüm.
Yaklaşma lan. Ölme oğlum, goleme öldükçe canı doluyor onun.
Lan! E, ölmeden de yapamıyorum. Uzaktan mı öldüreceğiz ama?
Evet ok al.
Bunu sikeyim.
Ölme ölme, canı doluyor. Yak, yak onu yak.
Her yer Benim öyle staff'ım yok ki.
Staff değil bu. Yanıyorsun. Sen yanmıyorsun değil mi?
Ben yanıyorum.
Hani yanmıyordun?
Ha, şimdi yan lan yanıyoruz da az yanıyoruz.
Tamam az canı kaldı hadi.
Bok az canı kaldı.
Goleme ölümüne saldır. O adam bomba atıyor ya.
Havaya gidip bomba atmak nedir amına?
Öleceğim.
Sakın. Hookshot'la kendime çekeceğim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Çekme. Çekme.
Gelmez ki. Gelmez oğlum, nasıl gelecek?
Alacağım dur alacağım.
Oğlum bak skeletonlar bir gidin.
Çok az canı kaldı hadi.
<clears throat>
Git vur kılıçla. Kılıçla vur. Bak tam tam ateş topu. Aha.
Ya!
Oğlum ya. <laughs> Lanet olsun ya.
Kılıçla vur dedin amına koyayım. Orman yanıyor yanıyor.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
Dünyanın mına koyayım. Ya bak ben şu slime vuruyor bana amına koyayım.
Kim vuruyor bana?
Öldüm gene.
Ya. <laughs>
Oğlum zırhım yok yok, zırhlarım kırıldı hep.
Benim de kırıldı. Oğlum dünyanın ağzına sıçtı şerefsiz.
Lan yukarı çıkıp patlamak kolay amına. As.
Hadi yüz elli canın kaldı hadi.
La bak ben arkadan vuran o iskeleton. Sen ne ayaksın oğlum? Biz burada golem kesiyoruz. Sen nesin nesin? Nesin? Bak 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 hala vuruyor bak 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 bak. Vur. Vur vur.
Hadi hadi. Okum bitti. Okum bitti.
Lan koşamıyorum, <laughs> skeletonu öldüremiyorum ben daha.
Yallan avuça. Aha öleceğim. Öleceğim. Öleceğim.
Sakın.
Öleceğim. Yarım kalp. Yarım kalp kaç.
Ananı bir kalp.
<laughs> Kaç kaç. Kaç nerede o?
Ananı bir kalp.
Nerede o? Nerede o?
Ananı.
Ölmedin değil mi? Sakin sakin.
Ölmedim. Kaçıyorum.
Sakin ol. <laughs> Manyak ya. Ateş topu gibi.
Zırh mır bırakmadı amına.
Yan lan yan. Köpek.
Yak şunu yak. Ananı hayır.
Yanıyorum.
Koş suya. Suya.
Oğlum bütün haritanın ağzına sıçtı köpek.
Aynen ya, şuna bak.
Kendine can basıyor şerefsiz.
Yak yak yak, full yak onu.
Geber lan. Asayı bitirdim.
Uzaktan spear atıyor. Az kaldı bu sefer. Ananı.
Hadi hadi.
Sakın sakın.
Sakın ölme, sakın ölme.
Buralardan kalp çıkıyor, şu buz, buza benzer şeyleri al.
Oçe, oçe. Lav dökelim bence üstüne.
Tamam. Dök dök dök.
Lav yok ki dökeyim.
Şansını sikeyim. Aa sıkıştı oraya. Vur ananı.
Oçe. <laughs> Dal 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 dal.
İçeri düştüm.
Dal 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 dal. yirmi can, yirmi can, yirmi can, yirmi can. Öldürdüm.
Yes.
<laughs>
Oha silaha bak.
Ne çıktı?
Dur bak şimdi bak, elimdeki silaha bakar mısın?
Oo.
Ender Giant Sword.
Bana fire grenade çıktı. Dur öleceğim.
yedi, yedi vurdu lan.
Dur öleceğim.
Ona kağıt çıktı. Süper. Gel üst katta onun sandığı var, onu almaya gidelim.
Aynen.
Adam bütün her yerin ağzına sıçtı ya. Nasıl çıkacağız?
Her yerde
Merdiven kalmadı ki çıkalım.
Dur ben neyle çıkacağım biliyorum. Bro patlıyor zaten bu.
Nasıl patlıyor?
Bak kendi patlıyor.
Oğlum üstteki sandığı almamız lazım.
Alamadık işte. Kanka kendi patlıyor kendi.
Lanet git.
Olsun lan, bana çok güzel eşya geldi.
Eh.
Ender Giant Sword çok iyi.
Eh ne yaparsın?
Bam.
Benim hiçbir şeyim kalmadı.
Bam. Neyse burada bitir artık.
Hı hı. Hı hı. Amına kodumun golemini öldürdük. <laughs>
Vur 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 diye <laughs> mağaranın altında.
Ah, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Aa, ileride gemi var.
Onu da hallederiz diğer bölüm.
Diğer bölümde tekneleri basacağız. Ya şu ileride bir şey var. Neyse gideriz bir yerlere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Senin devamı için üç yüz like ve Fırat'ın kanalına.
Hey.
Aşağı linkini bulabileceğiniz Fırat'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.